I want my mommy! Hello, Drew. <gasps> <gasps> adamını beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzına sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük babamızda? Beni gidiyorsun da kırar, yılanı derinden çıkaram, haberim küskünlü berabir yakalasam. <laughs> Bakmış koluna elin adamını beni orta yerinden çap atıyor azımın masa kızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor biz böyle mi